Hipofizin arka lobundan salgılanan hormonlar ile ilgili hangileri ortaktır diye soruyor bize. Hipofizin arka lobundan arkadaşlar iki farklı hormon salgılanıyor. Bunlardan bir tanesi A D H, antidiüretik hormon, diğer adıyla vazopressin. Bir diğeri oksitosin dediğimiz hormon. Bunlar hipofizin arka lobundan kana verilebilen hormonlar. Hangileri ortaktır bakalım şimdi. Hipotalamus tarafından üretilme. Bu iki hormon da arkadaşlar hipotalamus tarafından üretilir. Hipofizin arka lobunda depo edilir ve ne zaman kanda ihtiyaç duyulursa o zaman kana hipofiz tarafından salgılanır. Üretme işi hipofizin değil, kimin? Hipotalamusun. Buraya dikkat. Her ikisi için de ortak. Kadın ve erkeklerde ortak olarak salgılanma. Buraya da dikkat. Oksitosin doğum sancısına sebep olur diye söylendiği için sanki sadece kadınlarda varmış gibi algılanıyor. Halbuki oksitosin hem kadınlarda hem erkeklerde var olan bir hormondur. Ama evet, kadınlarda doğum sancısını da ortaya çıkarır. Kadın ve erkeklerde ortak olarak salgılanır her ikisi de, hem A D H hem de oksitosin. Uterus kaslarının kasılıp gevşemesinde etkili olma A D H ve oksitosin için bunlar ortak değil. Çünkü A D H böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan, kanın ozmotik basıncını dengede tutmasını sağlayan bir hormon. Oksitosin ise e, uterus kaslarının kasılıp gevşe, gevşemesinde etkili. Dolayısıyla üçüncü verimiz bu iki hormon için ortak değil. Böbrekten su emilimini sağlayarak vücudun ozmotik dengesinde rol alma. Biraz önce bahsettiğim gibi bu görev kimin arkadaşlar? A D H'ın. Halbuki oksitosinin böyle bir görevi yok. Dolayısıyla dördüncüsü de ortak değil. Hangileri ortak? bir ve iki, yani B şıkkımız doğru cevap.